Evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Alex Emir.
Evet, iki.
<laughs> Bugün 16.06.2025 ve İlyas Salman babamın evindeyiz. Ben ve kıymetli eşim İlknur Yücel'imi karşıladı ve Gülsen annemiz de kıymetli eşi de. Öncelikle ben ve eşim adına İlyas Salman babaya ve kıymetli annemiz Gülsen anneye sonsuz teşekkürler diyoruz.
Canım, biz teşekkür ediyoruz.
Bizi İstanbul'da evlerinde ağırladılar. Sonsuz teşekkürler. Hatta biz kalkalım dediğimizde de ya siz yatılı gelmediniz mi? Hemen kalkıyorsunuz dediler.
Aynen. Bence de.
<laughs> Ama <laughs> yarın sınavımız var Adana'da. O yönden kusura bakmayın. Özür dilerik kendilerinden. Ellerinden öpüyoruz.
Bir dahaki sefere bekliyoruz.
Bir dahaki sefere, evet. Sizleri seviyoruz.
Evet.
İlyas Baba'ya da sağlıklı ömürler diliyoruz. Ve onu yine televizyonlarda, yine yeni filmlerde, yeni projelerde görmek de istiyoruz. Allah'a emanet olsunlar. Saygılar, sevgiler sunuyoruz.
Eyvallah.
Cillop TV'den ayrılmayın diyoruz. İlyas Baba'nın evinden, İlyas Salman Baba'nın evinden saygılar, sevgiler gönderiyoruz. Parmaktan sonra devam edeceğiz. Hoşça kalın, hoşça kalın. <laughs>